Mete merhaba. Ülkemizi Rio iki bin on altı Olimpiyat Oyunları'nda okçulukta temsil edeceksin. Genç de bir sporcusun. Olimpiyat oyunlarına da az kaldı. Olimpiyat oyunlarında yarışacak olmak nasıl bir duygu?
Yani ülkemi orada temsil etmek çok hani hoş, yani güzel bir duygu. Yani nasıl söyleyeceğimi ben de pek bilmiyorum çünkü ilk, ilk defa olacağı için neler olacak, orada gidince nasıl bir şey var, köy nasıl, saha nasıl, işte gidince göreceğiz bakalım.
Peki olimpiyat oyunlarına hazırlık sürecin nasıl geçti? Bize biraz bunu anlatır mısın?
Ya bu üç yıllık bir süreç. üç yılda tabii şimdi üç yılı burada anlatırsam olmaz, çok fazla olur. Yani kısa kısa yani üç yıl çok dinlenmeye fırsatımız olmadı. Kendi babamı, annemi görme fırsatım olmadı. Ee, kendi oturduğum yeri, evimi falan şey oraya gitmek falan şansım çok fazla olmadı. Yani çok fazla şeylerden e, vazgeçtiğimi söyleyebilirim bu. Sırf olimpiyatlara katılabilmek için.
Peki şunu sormak istiyorum. Genç bir sporcusun. Bir yandan okuyorsun diye düşünüyorum.
Evet. Yani
Nerede okuyorsun?
okuyor gibiyim.
Kaçıncı sınıfta?
Lise dört.
Peki e, üniversitede hangi bölümü okumak istiyorsun? Yine sporla ilgili bir şey mi okumak istiyorsun, başka bir şey mi?
Ya ben diye yani genel olarak çoğu milli sporcular direkt şeye gitmek istiyorlar. BESYO'ya gitmek istiyorlar. Ben BESYO'ya gitmek istemem ama şu anki yol BESYO gibi gözüküyor ama bakalım.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Peki spordan arta kalan vakitlerinde neler yapıyorsun? Nasıl vakit geçiriyorsun? Vaktimiz çok yok dedin aslında ama.
Yani işte yok ama ben genelde internet kafeye gidiyorum.
Peki e, okçuluğa nasıl başladığından biraz bahseder misin?
Benim annem, babam, kardeşim okçu olduğu için çok da zor olmalı <laughs> diyebilirim okçuluğa başlamam. Hani bu sahada büyüdüm diyebilirim hatta.
Peki e, okçuluğa başlayacak diğer arkadaşlara neler önerirsin?
Yani bazı anne baba şey düşünüyor. Spor, tek okçu değil diğer bütün sporlar. İşte çocuğum ders çalışsın, kızım, oğlum neyse ders çalışsın. Derse düşüyor. Şeyden okçu şey, artık hangi sporsa oraya şey yapmasını e, artık şey yapma, spor yapma, ders çalışıyorlar. Halbuki e, Bu spor okçuluk tam tersi. Onun dersi üzerinde pozitif e- şeyler verebilecek bir spor. Yani onun için böyle şeyler yapmasınlar.
Son olarak Rio'dan beklentini sormak istiyorum.
Ben birincilik bekliyorum kesin.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah başarılar diliyoruz sana.
İnşallah, ben teşekkür ederim. Rio'da beni izleyin.